Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur Düşünme su akar yatağını bulur Kendine bak beni düşünme Su akar yatağını bulur Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur İçimdeki fırtına kör diner mi? Kavgalar kansız biter mi? aramak var ya bu hep böyle böyle biter mi? Bir mazer çığlığında seni aramak var ya bu hep böyle böyle gider mi?